Gördüğünüz gibi Fatih'e kasıyoruz. Sıralamamız altı yüz otuz beş. Arkadaşlar <clears throat> gördüğünüz gibi ee, mesela şu an birinci dünya birincisi adam beş bin puana yakın bir şey yapmış. Yani çok kolay burada Fatih olmak. Benim sunucum Güney Amerika. Bazı insanlar diyor ki neden Güney Amerika kasıyorsun? Orada çok ping oluyor işte falan vesaire. <clears throat> Ya Güney Amerika'da aslında kasma. Evet arkadaşlar, burada kasma çok kolay aslında. Güney Amerika'da kasmak sadece M S'iniz artıyor. Başka hiçbir şey yok yani. Sadece M S'in artıyor. Bir de burada çok kolay oluyorsun Fatih. Benim şu an puanım dört bin dört yüze falan bir şey yani. dört bin dört yüze yakın puanım şu an. Maçı başlatalım. Arkadaşlar burada size bir taktik vereceğim. O ta- Ali hoş geldin. Evet arkadaşlar, burada size bir taktik vereceğim. Gördüğünüz gibi e, bu taktikle çok kolay Fatih olursunuz. Maçı başlatalım isterseniz. Siz de bu maça girelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben şu anda e, moda gideceğim. Evet, moda gideceğim ben. Arkadaşım da e, güzel bir kaldırma yerine atlayacak. E, önce benle gelecek moda. Evet, önce moda gideceğiz. Şöyle modu işaretleyelim. Evet. Evet. Evet, arkadaşım da şuraya falan e, bir yere atlıyor arkadaşlar. Böyle çok uzak bir yere atlaması gerekiyor. Mesela orada öldükten sonra genellikle hep ikimiz beraber ölüyoruz. Hani ölüyoruz sonra e, rank kasan e, kişi moda atlaması gerekiyor geri. Orada çünkü kill çekmesi lazım. Mesela şu an beraber atlıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle Ali önümüzde adamlar var. Güzel, şöyle silahımı buldum. Evet, şöyle içeri, senin silahın yok, gel. İçeride silah var, al. Evet. Önümüzde adamlar. Ee, solda aynen. Evet, adam çatıda şu an. Mesela önce arkadaşım oynadı mesela. Bak, bayılttı onu. Hemen aldım.
Awesome.
Gördüğünüz gibi. Hani arkadaşınızın burada amacı sizi sadece bu boslamak yani. Hani size destek olması. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, evet, kör oldum. Kör oldum. Evet. Şöyle güzel bitirelim. Adam var, ayak sesi.
Evet. Adam Ha, botmuş o. Mesela bak e, bu botu bıraksaydı iyi olurdu aslında ama sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi. Mesela adam kanka her yerde
Marked a location. Watch out!
Aa, tamam, elinize sağlık, elinize sağlık. Çok güzel oynadık. Elinize sağlık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi arkadaşım mesela e, nereye atlayacak?
Ben gidiyorum.
Tamam git abi. Tamam. Gidebilirsin. Mesela arkadaşımız şu anda e, kaldırma yerine atlıyor. Şu an oraya atlıyor ki ben e, gideceğim. E, yine moda gideceğim ben. Çünkü daha da kill çekmem gerekiyor benim. Abi üç killim var. Siz isterseniz pusabilirsiniz yani.
Ne diyorsun abi?
Sen kaldırmaya git. Gördüğünüz gibi ben moda gidiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi moda şöyle atlayamadık ama e, güzel oldu. Buraya atlarız. Araba bulursak oraya gideriz geri. Evet, adam var, iki kişi.
Adam yok. Adam yok burada.
Ayak sesini alıyorum.
Dikkat et.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi adam araştırıyorum şu anda. Çekseydim iyi olur. Çekemedik. Aa, gördüğünüz. Arkadaşlar bu arada bu bottu. Ama aynı gerçek gibi oynuyorlar bunlar. Buradaki botlar bile çok farklı yani. Şöyle diyeyim size, buradaki botlardan hani korkun yani. Gerçekten direkt vurdun mu direkt bitiriyor yani. O yüzden buradaki botlar bayağı sıkıntı. Ee, o yüzden dikkatli olun yani. Güzel. Arkadaşım orada bekliyor mesela beni. Eğer ölürsem kaldıracak.
Aynen.
Evet şöyle. Aha. Bot mu? Bakın bu bot değil mi? Yedi değil mi abi? Tamam. O daha da göstermez. O oyuncu zaten hiç göstermez orada. Gördüğünüz gibi. Mesela şu an hiç böyle bir bot yok değil mi? Adam göstermez yani. Gibi göstermiyor adam. Yani basbayağı orada bot yani. Karşımdaki bot bu arada. Gerçek oyuncu değil. Hasarı yedi göstermiyor. Şöyle bir açılsam aslında.
<clears throat> Evet. Şöyle. Aha. Göster. Hop kafanı alırım. Evet. <clears throat> Şöyle arabaya doğru, şeye doğru. Aslan mı bu? Bu yeni gelen arkadaş adı ne ya? Ben hiç bilmiyorum bu arada. Aslan diyoruz ama biz. Evet, bir tane daha bot. Hop tipe bak. Çok kötü sıktım. Kusura bakmayın. Arkadaşlar kanala bu arada ilk videom bu benim. Kanala, kanala bir abone olup like atarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Bir de bir yorum yazarsanız. Güzel olmuş veya kötü olmuş. Kötü olmuş yazmayın da iyi güzel olmuş yazın. Evet. <clears throat> Şöyle. Hani demek istediğim Fatih olmak çok kolay aslında. Ee, sıralamaya mesela bazı arkadaşlar diyor ki ben as oldum diyor. Hani Fatih olacaktım diyor. Aslında arkadaşlar as olunca direkt Fatih olmuyorsun. As olduktan sonra ilk sıralama beş yüze girmen gerekiyor dünyada. Hani bu Avrupa olur, Orta Doğu olur, Güney Amerika olur. İlk beş yüze girdin mi zaten gece saat üçte seni direkt Fatih'e atıyor. Evet. Evet, gördüğünüz gibi moda geldim. Aa, burada da kimse yokmuş. Güzel, burada da kimse yok. Evet. Evet, gördüğünüz gibi burada kimse yok. O yüzden e, burada fazla beklemenin bir anlamı yok. Biz şöyle gidelim arkadaşımıza doğru. Evet. Önümüzde filler var. Evet. O alırım aklını. Direkt kendini kaldırmayı oynuyor, gördünüz mü? Bu arada e, başka adam var mı? Var kesin, arkadaşı falan vardır. Abi ben buraya nereye sürmüşüm ya? M G'yi çektik. Aha. Aha. Bu nereden çıktı? Bu botmuş. Tepedekiler gerçek abi. Burada fil, durun fil. Evet, dört iki. Çok güzel. Ha, diğerini de gördüm. Ha, ha öldü, arkadaşım öldü.
Gerçek.
Hop, oh, bay bay.
Gerçek.
Ali'cim alacağım seni. Alacağım seni.
Gerçek.
Gerçekmiş, tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mesela arkadaşımın yanında gerçek e, alacağım.
Please recall me.
Gerçek e, gerçek arkadaş e, evet arkadaşlar, Ali almaya geldim.
Evet, gördüğün gibi Toki'leri
Şu an geldim. Ali'yi hemen kaldıralım.
Burada arkadaşınız ölmezse daha iyi oluyor mesela.
Evet, adam adam var.
Ee, siz daha rahat oynuyorsunuz. Ben şu an tabii onu kaldırıp gideceğim.
Hop.
O da başka yere gidecek.
Gördüm. Gördüm seni.
Başka kaldırma yerine atlayacak.
Göster kafanı.
Çok kötü sprey olsun. Evet. Güzel. Gördüğünüz gibi on bir kilim var bak. Şu an on bir kilim var arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi.
Çoğu bot mu?
Tokilere gitmeyi düşünüyorum.
Bot. Evet. Ama buradaki botların gerçek gibi oynadığını da onu da bilelim yani. Ya sonuçta e, Fatih'e kasıyoruz yani burada.
Evet. Alana baktım şöyle. Güzel.
E, aynen sen oraya git Ali. Yani sıralamayı oynamıyoruz.
Sen oraya git.
Sıralamayı oynarsak tabii böyle hep e, şey oynama vurmamız lazım. Gerçekte vurmamız lazım. Benim şu an K D e, yedi buçuk. sekiz diyelim biz ona. Evet, sanki burada adam var. Aha lan, ha, lan. Aklımı aldın lan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bak bu bottu mesela. Canımı ne kadar koydu bakın. Canımı bir. Bir bıraktı bak. Ha, buradaki botlar böyle. Maalesef. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle lootumuzu da alalım. Evet, benim çantada dolmuş. Evet. Evet, şöyle şurada kilimizi de çekelim. Evet arkadaş çatıda. Yukarıda arkadaşı. Hop dostum, indin mi aşağı? Oo. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bak botta desen var. Fark ettiniz mi onu? Botun deseni var yani şu an. Evet şöyle. Biz devam edelim. on dört kill. Arkadaşım halen daha. Şu an mesela yanına gidebilirim arkadaşımın. Çünkü kaldırma şeyi bitiyor. Evet. Süresi bitiyor. Şöyle fil alalım. Evet şöyle geldik arkadaşımızın yanına. Evet şöyle. Evet hadi. Bir saniye. Hı. Şöyle gel Ali'cim. Gel gidelim.
Geliyorum bir dakika.
Araba. Evet araba. Sen kullan. Evet çok kötü. Evet adamlar önümüzde. Aa, dur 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 dur. Dur inelim, dur inelim. Keşke orada inseydik var ya. Güzel. Aa lan adam çıkmış bile. Neyse canımız sağ olsun. Olsun. Güzel maçtı.
Tamam tamam tamam, sorun yok. Evet, gördüğünüz gibi şöyle artı beş aldık.
Yemin biliyorum Ben öldürebilirim.
Evet, artı beş aldık. Güzel. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaç kilim var? on dört kilim var. on dört kilim var. Artı beş aldım. Ama tabii biz e, yirmi dördüncü olduk. Siz tabii böyle hemen agresif oynamasanız win de alırsınız. Çok iyi puan da alırsınız. Biz biraz agre-, e, hızlı oynadık. Evet. Eline sağlık Ali. Çok güzel oynadık. Şimdi arkadaşlar siz e, benim Fatih olma videomu izleyeceksiniz. E, ben nasıl Fatih olmuşum? Gece saat üçte beni Fatih atıyor. Şu an bakıyoruz sıralamamıza. beş puan aldık ama çok fazla, evet. Aa, aynı puan. altı yüz otuz beş. Evet. Değişen bir şey olmadı. Adam mesela beş bin puan yapmış mesela. Ya, ya yapamamış da adam beş bin puanda dünya birincisi. Düşünün artık arkadaşlar. Güney Amerika çok kolay. Bak en az en az puan yapan kişi şu an beş bin on dört puan yapmış. Ee, yani dört bin on dört pardon. dört bin beş yüz on beş puan yapmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıralama böyle. Benim sıram şu anda altı yüz otuz beş. Tabii ben e, şu anda gece saatlerinde ben burada ilk yüze bile girebilirim. Ben ilk ellideydim bu arada. Sezon ilk günü. E, uyuduğum için sıralamadan düştüm bu arada. Evet. Gece e, uyumamıştım. Uyuduğum için sıralamadan düştüm yani. Tabii kassaydım ben şu an tabii bayağı ilk yirmiye bile girerdim yani. Arkadaşlar umarım videoyu izlerken beğenmişsinizdir. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Allah'a emanet. Arkadaşlar umarım izlerken mutlu olmuşsunuzdur. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.